Arkadaşlar yağmur başladı. Arkadaşlar biraz önce zaten yağmur yağacak videosu çekmiştim ya biraz önce. İşte yağmur başladı arkadaşlar. Camlar falan ıslandı biraz önce, şurada halı vardı. Burada yıkadık arkadaşlar. Şimdi yağıyor, görüyorsunuz tabi sesini. Duyuyor musunuz bakın. Tabi azaldı biraz. Durdu. Bakın. Duydunuz mu arkadaşlar? Duydunuz mu? Bak yağmur hala biraz sürüyor. İşte şöyle arkadaşlar, açık açıldı biraz hava. Şöyle. Çiçekleri göster falan. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Biraz önce hani de hak, arkadaşlar biraz önce ha çekmiştim ya video şey videosunu. Yağmur yağacak videosu diye. İşte şimdi çekiyorum arkadaşlar ve yağmur yağmaya başladı. Hatta başlayalı bir, bir on dakika önce falan başladı arkadaşlar. Ben çekemedim. İşte böyle arkadaşlar. Gök gürültülü sesi. Yağmurun sesi vesaire falan arkadaşlar. Camlarımız ıslak. Şöyle. İşte böyle arkadaşlar. Çok güzel kokacak yağmur yağ bitince. Şöyle. Evet arkadaşlar, açıldı orası biraz. Yağmur da azalmaya başladı biraz arkadaşlar. Şöyle.